Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ikinci alıştırmaları yap, ikinci alıştırma yapacağız infial babıyla alakalı. İkinci alıştırmamıza baktığımızda arkadaşlar ilgili fiillerin bizden mazi ve muzari çekimlerini yapmamız istenmekte. Biz de mazi muzari çekimlerini yapacağız. Birinci fiilimiz inkeşefe, ikincisi inkalebe, üçüncüsü ise arkadaşlar inzamme, dördüncüsü inkade, beşincisi incela, altıncısı ise inzevadır gördüğünüz gibi. İnkeşefeden başlıyoruz arkadaşlar. Evet, inkeşefe e, ortaya çıktı, açıldı, belirdi, gözüktü gibi anlamlara gelmekteydi. İnkeşefe'ye biz ortaya çıktı diyelim arkadaşlar. Hatta biraz da büyütelim, daha net olsun. E, inkeşefe ortaya çıktı. İnkeşefa ikisi ortaya çıktı. İnkeşefu onlar ortaya çıktılar diyebiliriz buraya. Burası müzekkerdir malumunuz. İnkeşefet o ortaya çıktı. Burası müennestir. Hatta o bayan da diyebiliriz arkadaşlar. Ee, illa bayan olmasına gerek yok. Müennes bir şey de olabilir. İnkeşefeta o ikisi ortaya çıktı. İnkeşefne o bayanlar ortaya çıktılar. İnkeşefte sen ortaya çıktın. İnkeşeftüma siz ikiniz ortaya çıktınız. İnkeşeftüm sizler ortaya çıktınız anlamına geliyor burası. İnkeşefti sen bayan artık ortaya çıktın. İnkeşeftüma siz iki bayan ortaya çıktınız. İnkeşeftünne siz bayanlar ortaya çıktınız anlamındadır. İnkeşeftü ben ortaya çıktım. İnkeşefna biz ikimiz ortaya çıktık. İnkeşefna arkadaşlar yine bizler ortaya çıktık anlamına gelmekte. Ortaya çıktı, belirdi, gözüktü, keşfedildi gibi anlamlar barındırmakta arkadaşlar fiilimiz. Onu söylemiş olalım. Ve bu fiilin muzarisi ise yenfe'il vezninde yenkeşifu olarak karşımıza çıkar. Yenkeşifu ise o ortaya çıkıyor. Yenkeşifane o ikisi ortaya çıkıyor. Yenkeşifune onlar ortaya çıkıyorlar anlamına gelir. Tenkeşifu o bayan ortaya çıkıyor diyelim. Biz arkadaşlar e, gayip gaybede zaten muhatap muhatabada problem yok. E, insanlar için daha ziyade geçerlidir ama gayip gaybeyi de faillerinin her zaman söylüyoruz e, akıllı varlık yani insan olduğunu varsayarak anlam veriyoruz. İlla insan olmak zorunda mı? Hayır değil arkadaşlar, onu da söyleyelim.
Ama muhatap muhataba da insan olmak zorunda diyoruz. Tenkişifu o ortaya çıkıyor. Tenkeşifane o ikisi ortaya çıkıyor. Yen kişifne o bayanlar ortaya çıkıyorlar anlamındadır. Tentekişifu ten keşifu sen e, efendim ortaya çıkıyorsun. Tenkeşifani siz ikiniz ortaya çıkıyorsunuz. Tenkeşifu de sizler ortaya çıkıyorsunuz. Tenkeşifine sen bayan ortaya çıkıyorsun. Tenkeşifani siz iki bayan ortaya çıkarsınız ya da çıkıyorsunuz. Tenkeşifne siz bayanlar ortaya çıkıyorsunuz anlamındadır. Gördüğünüz gibi. Bak, kaydetmedik. Evet. Enkeşifu arkadaşlar ben ortaya çıkıyorum anlamındadır. Gördüğünüz gibi. Ee, nen keşifu biz ikimiz ortaya çıkarız. Biz ikimiz beliririz diyebiliriz. Nen keşifu bizler ortaya çıkıyoruz, beliriyoruz diyebiliyoruz. Evet, diğer bir fiilimiz ise baktığımızda inkalebedir. İnkalebeyi de şu şekilde ifade edelim. İnkalebe devrildi demek arkadaşlar. Ters düz oldu anlamına da gelir. İnkalebe devrildi. İnkaleba ikisi devrildi. İnkalebu onlar devrildiler anlamındadır arkadaşlar. İnkalebet o bayan devrildi de diyebiliriz. Müennes bir şey de devrildi. İngalebeta o ikisi devrildi. İn galebne onlar devrildiler anlamındadır. İngalepte sen devrildin. İngaleptüma ikiniz devrildiniz. İngaleptüm sizler devrildiniz anlamındadır. İngalepti sen devrildin. Sen bayan devrildin. İngaleptüma siz iki bayan devrildiniz. İngaleptünne siz bayanlar devrildiniz anlamındadır. İngaleptü ben devrildim. İngalebna biz ikimiz devrildik. İngalebna bizler devrildik anlamına gelmektedir. Muzarisi arkadaşlar yengalibudur. Bakınız. O devrilir anlamındadır. Yengalibu o devrilir. Yengalibane o ikisi devrilir ya da devriliyor da diyebilirsiniz. Yengalibune onlar devrilirler anlamındadır. Tangalibu sen e, o bayan devrilir. Tangalibane o iki bayan devrilir ya da devriliyor.
Yengalibne o bayanlar devrilirler anlamına gelmektedir. Tengalibu sen devrilirsin. Tengalibani siz ikiniz devrilirsiniz. Tengalibune sizler devrilirsiniz anlamına gelir. Tengalibine sen bayan devrilirsin. Tengalibani siz iki bayan devrilirsiniz. Tengalibne siz bayanlar devriliyorsunuz anlamındadır. Engalibu ben devrilirim. Nengalibu biz ikimiz devriliriz. Nengalibu bizler devriliriz ya da devriliyoruz anlamına gelmektedir gördüğünüz gibi. Diğer bir fiilimiz ise arkadaşlar hemen şöyle ifade edelim. İnzamme fiili idi. İnzamme fiilimiz attı. Evet. İnzamme arkadaşlar bir şeye katıldı ya da bir şeye eklendi anlamındaydı. Biz katıldı anlamını söyleyelim. İnzamme o katıldı. İnzamma o ikisi katıldı. İnzammu onlar katıldılar anlamına gelir. İnzammet o bayan katıldı. İnzammeta o iki bayan katıldı. İn zamemne o bayanlar katıldılar anlamındadır. İn zamemte sen katıldın. İn zamemtüma siz ikiniz katıldınız. İn zamemtüm sizler katıldınız anlamındadır. İn zamemti sen katıldın. İn zamemtüma siz ikiniz katıldınız. İn zamemtünne siz bayanlar katıldınız, dahil oldunuz anlamına gelir. İn zamemtü ben katıldım. İn zamemna ikimiz katıldık. İn zamemna bizler katıldık anlamındadır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, diğer bir fiilimiz ise inkade fiilidir arkadaşlar. Ama bunu tabi muzarisini ifade etmedik. Hemen muzarisine devam ediyoruz. İnzamme yenzammı şeklindedir arkadaşlar. Son harf gördüğünüz gibi mudaf olması bakımından şeddelenmiştir diyoruz. Yenzammı o katılır. Yenzammani o ikisi katılıyor. Yenzammune onlar katılıyorlar. Ten zammı o bayan katılır. Ten zammani o iki bayan katılır. Yenzammimne o bayanlar katılırlar anlamındadır. Ten zammı o, o sen katılırsın, katılıyorsun. Ten zammani siz ikiniz katılırsınız. Ten zammune sizler katılıyorsunuz anlamındadır. Tabi buranın yine müzekker olduğunu ifade edelim ve bura gayip e, muhataptır arkadaşlar. Burası da muhatabadır.
Ten zammine, sen bayan katılırsın, katılıyorsun. Ten zammani, siz ikiniz katılırsınız, katılıyorsunuz. Ten zammimne, siz bayanlar katılırsınız anlamındadır. En zammı, ben katılırım. Nen zammı, bizler e, katılırız. Hatta ikimiz katılırız diyorum. E, nen zammı, bizler katılıyoruz anlamındadır. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, e, diğer bir fiilimiz ise inkadedir. Bu boyun eğdi, itaat etti, kabul etti gibi anlamlara gelen bir fiildir. Evet, inkade boyun eğdi diyelim. Kabul etti de anlamına gelir arkadaşlar. İnkada o ikisi boyun eğdi. İnkadu onlar boyun eğdiler anlamındadır. İngadet o bayan boyun eğdi. İngadeta iki bayan boyun eğdi. İngadne bayanlar boyun eğdiler, kabul ettiler, hatta itaat ettiler anlamlarını biz görmekteyiz bu fiilin arkadaşlar. İn gadte sen boyun eğdin. İn gattüma ikiniz boyun eğdiniz. İn gattüm sizler boyun eğdiniz anlamındadır. İn gatti sen bayan boyun eğdin. İn gattüma iki bayan boyun eğdiniz. İn gattünne siz bayanlar boyun eğdiniz anlamındadır. İn gattü ben boyun eğdim, kabul ettim, itaat ettim. Bir kez daha ifade edelim. İn gatna, in gadna efendim ikimiz boyun eğdik. İn kadna bizler boyun eğdik anlamındadır arkadaşlar. Fiilimizin e, muzarisi ise yengadu şeklindedir. Bakın çekimini yapalım. Yengadu sen boyun eğiyorsun. Düzeltiyorum. O boyun eğer. Yengadani o ikisi boyun eğer. Yengadune onlar boyun eğiyorlar, kabul ediyorlar anlamındadır. Tangadu o bayan boyun eğiyor. Tangadani o iki bayan boyun eğiyor arkadaşlar burası. Yen kadne o bayanlar boyun eğerler ya da eğiyorlar diyoruz. Tangadu o bayan boyun eğiyor. Tangadani o iki bayan boyun eğiyor. Tangadune o bayanlar boyun eğiyorlar anlamına gelmektedir. Tangadine o bayan boyun eğiyor. Tangadani o iki bayan e, düzeltiyorum. Tangadine sen bayan boyun eğiyorsun. Tengadani iki bayan, siz iki bayan boyun eğiyorsunuz. Ten kadine siz bayanlar boyun eğersiniz ya da eğiyorsunuz diyoruz. Engadu ben boyun eğiyorum. Nengadu ikimiz boyun eğiyoruz. Nengadu bizler boyun eğiyoruz ya da boyun eğeriz anlamındadır diyoruz. Evet arkadaşlar. İncela. İncela fiilimiz diğer bir fiilimiz de belirdi. Yine ortaya çıktı anlamına gelmektedir.
Gözüktü diyelim arkadaşlar. Belirdi, ortaya çıktı, gözüktü anlamını burada kullanabiliriz. İncela o gözüktü. İnceleya o ikisi gözüktü. İnceler onlar gözüktüler. Tabi burasının müzekker olduğunu ifade ediyoruz. İncelet o bayan gözüktü. İnceleta o iki bayan gözüktü. İncel, e, inceleyne o bayanlar gözüktüler anlamındadır. İnceleyte sen e, gözüktün. İnceleytuma ikiniz gözüktünüz. İnceleytüm sizler gözüktünüz anlamında arkadaşlar. İnceleyti sen bayan gözüktün. İnceleytuma siz iki bayan gözüktünüz. İnceleytünne siz bayanlar gözüktünüz anlamındadır. İnceleytü ben gözüktüm. İnceleyna biz ikimiz gözüktük. İnceleyna bizler gözüktük anlamına gelir. Evet, evet arkadaşlar devam ediyoruz. Diğer bir e, ya da şöyle söyleyeyim, fiilimizin muzarisi de yenceli şeklindedir. Yenceli o gözükür ya da gözüküyor diyebiliriz. Yenceli yani o ikisi gözüküyor. Yencelune onlar gözüküyorlar. Tanceli sen gözüküyorsun. Tenceliyani ikiniz gözükürsünüz, gözüküyorsunuz. Düzeltiyorum arkadaşlar. Burada muhatap e, ve e, gaybe birbirine benzediği için hemen zihin kayıyor. Tanceli o bayan gözükür. Tencele, tenceli yani o iki bayan gözüküyor. Yenceline o bayanlar gözüküyorlar anlamındadır. Tanceli sen gözükürsün, gözüküyorsun. Tenceli yani siz ikiniz gözüküyorsunuz. Tencelune sizler gözüküyorsunuz, gözükürsünüz anlamındadır. Tenceline sen bayan gözüküyorsun. Tenceliyani siz iki bayan gözükürsünüz. Tenceline siz bayanlar gözüküyorsunuz, beliriyorsunuz anlamındadır. Enceli ben gözüküyorum. Nenceli bizler gözükürüz, gözüküyoruz. İkimiz diyebiliriz arkadaşlar. Nenceli buraya da bizler cemi kullanalım. Gözükürüz, gözüküyoruz anlamındadır dedik. Evet, bu kısmın arkadaşlar son fiili ise inzeva fiilidir. İnzeva daha önce de ifade etmiştik. İnzivaya çekildi, bir kenara çekildi, bir köşeye çekildi, kendini diğerlerinden ayırdı gibi anlamlar ihtiva etmektedir. İnzivanın e, malum olması hasebiyle biz de inziva anlamını tercih ediyoruz. İnziva, inzivaya çekildi. İnzeva, inzivaya çekildi. İnzeveya, o ikisi inzivaya çekildi. İnzevev, onlar inzivaya çekildiler. İnzevet, o bayan inzivaya çekildi.
İnzeveta, o iki bayan inzivaya çekildi. İnzeveyne, o bayanlar inzivaya çekildiler. İnzeveyte, sen inzivaya çekildin. İnzeveytuma, siz ikiniz inzivaya çekildiniz. İnzeveytüm, sizler inzivaya çekildiniz. İnzeveyti, sen inzivaya çekildin. İnzeveytuma, ikiniz inzivaya çekildiniz. İnzeveytünne, sizler inzivaya çekildiniz. İnzeveytü, ben inzivaya çekildim. İnzeveyna, ikimiz inzivaya çekildik. İnzeveyna, bizler inzivaya çekildik anlamındadır. Fiilimizin mazisi bu şekilde, muzarisi ise arkadaşlar çekim itibariyle şöyledir. Bakınız inzeva, yenzevi, inzivaya çekilir ya da çekiliyor anlamındadır. O inzivaya çekiliyor. İkisi inziva, yenzevi yani ikisi inzivaya çekiliyor. Yen zevune, sizler inzivaya çekiliyorsunuz. Düzeltiyorum. Onlar inzivaya çekiliyor. Tenzevi, o bayan inzivaya çekilir. Tenzevi yani o iki bayan inzivaya çekilir. Yenzevine, o bayanlar inzivaya çekilirler anlamındadır. Tenzevi, e, sen inzivaya çekilirsin. Tenzevi yani ikiniz inzivaya çekilirsiniz. Tenzevune, efendim sizler inzivaya çekiliyorsunuz anlamındadır. Tenzevine, sen bayan inzivaya çekiliyorsun. Tenzeviyani, siz iki bayan inzivaya çekilirsiniz, çekiliyorsunuz. Tenzevine, siz bayanlar efendim inzivaya çekiliyorsunuz. Enzevi, ben inzivaya çekilirim. Nenzevi, ikimiz inzivaya çekiliriz, çekiliyoruz. Arkadaşlar nenzevi, bizler inzivaya çekiliyoruz ya da çekiliriz şeklindedir. Arkadaşlar fiillerimiz bu şekilde. Fiillerimize aslında baktığımızda şunu görüyoruz. Buradan daha iyi yapalım. Keşefedir. Bunlar e, salim bir fiildir. Kalebe salim, salim bir fiildir. Damme salim bir fiildir. Mudaftır malumunuz. Kadedir bu fiilimiz ve bu misal bir fiildir. Cela bu da nakıs bir fiildir. Zeva ise arkadaşlar bu da gördüğünüz gibi e, lefif bir fiildir. Hepsine birer tane örnek sunmuş bulunuyoruz. Aksam-ı Seba'da ne yok? Sadece şunu gördük. E, mehmuz fiil örneğini göremedik. Gerçi burada A'de mehmuzu göremediğimiz gibi bir şeyi de göremedik arkadaşlar. E, misal fiili de göremedik. Problem değil. E, çok kullanılanları bilmek her zaman bizim için daha e, iyidir kanaatindeyim. Evet, dersi bunu burada ben noktalıyorum. Başka bir dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalınız.